Merhaba sevgili öğrenciler. İnsan Fizyolojisi ünitemizde yedinci bölüm üreme sistemi ve embriyonik gelişim konusuyla konu akışımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar, insanlar eşeyli üreyen organizmalar ve kadın ve erkek ayrı ayrı gamet adı verilen üreme hücrelerini mayoz bölünmeyle oluşturarak daha sonra bu gametlerin dişi üreme organın organında, dişi üreme organına ait bölümde, fallop tüpü denilen bölümde birleşmesi ve döllenmesi sonucunda oluşan zigotun ana rahmine gelişerek arkadaşlar gelişimini tamamladıktan sonra dünyaya gelmesiyle biz neslimizi ne yapıyoruz? Devam ettiriyoruz. Erkeklerde üreme organlarında oluşan sperm adını verdiğimiz gametler küçük ve hareketli hücrelerdir. Kadınların üreme organlarında üretilen yumurta adı verilen gametler ise spermlere göre daha büyük ve daha hareketsiz olan gametlerdir. Üreme hücrelerini üreten organlara genel olarak arkadaşlar gonad adını veriyoruz. Gonad denildiği zaman erkek ve dişilerdeki üreme organları ifade ediliyor. Erkeklerdeki gonadlar testis olarak adlandırılırken kadınlardaki gonadlar arkadaşlar ovaryum, yumurtalık olarak adlandırılır. Şimdi tek tek erkek ve dişi üreme sistemini oluşturan yapılar ve bunların özelliklerini tanımaya başlayalım. Arkadaşlar, erkek üreme sistemine ait yapılar şekilde görüyorsunuz. Testisler, testislerin üzerinde epididymis adını verdiğimiz kanallar, daha sonra epididimisin devamında, şurayı bir düzeltelim, S harfi olacak, vas deferens denilen sperm kanalını görüyoruz. Ve diğer yardımcı kısımlar kimdir bu? Diğer yardımcı kısımlar prostat bezi, Cowper bezi ve seminal bez. Bunlar da arkadaşlar yardımcı kısımlar. Üretra denilen kanalla beraber arkadaşlar penisten dışarıya atılacak spermler. Erkek çocuklar ana rahminde gelişirken ilk haftalarda testisler arkadaşlar karın boşluklarında yer alır. İlk haftalarda karın boşluğunda yer alır. Fakat daha sonra testisler skrotum adı verilen bir torbayla beraber vücut dışına atılır. Bu durumun sebebi nedir sorusunun cevabı skrotum adı verilen torbalarda, yani vücut dışında ısı miktarı vücut ısısına göre yaklaşık iki derece daha düşüktür. Yani skrotum adı verilen torbalarda ısı yaklaşık otuz dört derece civarındadır. Ve bu sıcaklık arkadaşlar spermlerin oluşumu ve gelişimi için daha uygundur. Eğer spermler, testisler e, embriyonik gelişimin ilk haftalarında oluştuğu gibi daima vücut içinde kalsaydı o zaman arkadaşlar sperm, sperm üretiminde ve spermlerin arkadaşlar e, sağlıklı gelişiminde e, anormallikler olabilirdi. Testislerdeki seminifer tüpçüklerimizde ergenlikten itibaren erkeklerde her gün arkadaşlar milyonlarca sperm üretilecek ve bu işlem ne zaman başlayacak? Ergenlikle beraber başlayacak. Seminifer tüpçüklerinin içerisinde sperm ana hücrelerinin yanı sıra yardımcı hücreler var. Sertoli hücreleri dediğimiz hücreler var. Bu hücreler ise spermlerin beslenmesi ve oluşmasına yardımcı olan hücrelerdir diyoruz. Erkek üreme sisteminde arkadaşlar üretilen spermler ve erkeklere ait üriner sistemde üretilen idrar aynı kanalla, ortak bir kanal olan üretra denilen bir kanalla vücut dışına atılır. Yani üretra hem sperm hem de idrarın dışarı atılmasını sağlayan ortak kanaldır. Bu nedenle erkek üreme sistemine ve üriner sisteme birlikte ikisi beraber ürogenital sistem olarak adlandırılır. Yalnız pratik bilgi kutucuğumuzda da bilgiyi vermişiz. Erkeklerde aynı anda sperm ve idrar birlikte çıkış yapmaz. Sperm çıkacağı zaman idrar çıkışı engellenir. İdrar çıkacağı zaman da sperm çıkışı engellenir. Bunu kim kontrol ediyor arkadaşlar? Bunu üretranın etrafını saran prostat bezinde yer alan kaslar kontrol ediyor. Prostat bezindeki kaslar kasıldığı zaman spermler üretraya boşalırken idrarın bu kanala geçişi engellenir arkadaşlar. İdrar çıkışı sperm çıkışı olacağı zaman duruyor. Prostat bezlerinin yapısındaki kaslar kasılıyor ve idrar çıkışını engelliyor. Bu sırada sadece neyin çıkışına izin veriliyor gençler? Spermlerin çıkışına izin veriliyor. Endokrin sistemi işlerken bahsetmiştik Leydig hücrelerden. Arkadaşlar seminifer tüpçüklerinin arasında yer alan Leydig hücreler. Bunlar hipofizin ön lobundan salgılanan L H hormonunun etkisiyle ergenlik döneminde testosteron adı verilen erkeklik hormonu üretirlerdi. Neydi bu hormonun görevi? Erkeklere özgü sekonder karakter dediğimiz kaslı vücut yapısı, kalın ses, daha kıllı bir vücut gibi, gibi arkadaşlar durumların ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Artı sperm oluşumu ve olgunlaşmasında da görev alır diyoruz. Erkek çocuklar ergenlik çağına ulaştılar. Ergenlik çağına ulaştıklarında hipotalamustan releasing hormon, hipofizin ön lobundan F S H hormonu salgılanacak ve seminifer tüpçüklerinde sperm üretimi başlayacak. Seminifer tüpçüklerinde üretilen spermler testislerin üzerinde kıvrımlı bir kanal olan epididymis kanalına geçer. Arkadaşlar sorularda karşılaşacağınız önemli yerlerden biri bu. Nedir epididimisin özelliği? Epididymis'te spermler olgunlaşır, hareket ve döllenme yeteneği kazanır arkadaşlar. Spermlerin olgunlaşıp hareket yeteneği kazandığı yer neresiymiş? Epididymis dediğimiz kanal. Epididymis kanalından sonra spermler vas deferens olarak adlandırılan sperm kanallarına geçerek burada belirli bir süre depolanır. Arkadaşlar bu kanallara yardımcı bezlerden özel bir salgı arkadaşlar bırakılır. Ee, seminal sıvı dediğimiz salgı arkadaşlar, bu salgının içerisinde e, besin maddeleri var. Aynı zamanda da ortamı kayganlaştırıyor. Besin maddeleri spermlerin bu kanalda belirli bir süre depolanmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Beslenmesinde onlara yardımcı oluyor. Sperm kanallarında yani vas deferens kanalında bekleyen spermler daha sonra üretra denilen kanalla beraber penisten dışarıya atılıyor. Az önce de vurguladım, tekrar söylüyorum. Sperm çıkışı olacağı zaman prostat bezinin yapısındaki kaslar kasılarak üretradan idrar çıkışını ne yapar gençler? Engeller diyoruz. Erkek üreme sistemine ait yardımcı bezler kim bunlar arkadaşlar? Seminal kese, Cowper bezi ve prostat bezleri. Bu üç salgı bezinden seminal sıvı adı verilen bir salgı üretilecek. Bu seminal salgı ortamı kayganlaştırarak spermlerin dışarı çıkmasını da kolaylaştırır. Aynı zamanda bu salgıyla e, spermler vas deferens kanalında birbirine karışıyor ve bu karışıma da semen adı veriliyor. Bazik olan semen salgısı arkadaşlar, bu arada baziktir bu salgı ve bu salgı dişi üreme sistemine spermler bırakıldığında dişi üreme organı tarafından oluşan asidik salgıya karşı spermleri koruyacak.
Aynı zamanda az önce de vurguladım. Ortamı kayganlaştıracak, üretranın içini kayganlaştıracak ve spermlerin vücut dışına çıkışını ne yapacak arkadaşlar? Kolaylaştıracak. Vas deferens kanalında spermlerin belirli bir süre depolandığı, beklendiği dönemde de spermlerin beslenmesini sağlayacak, onların hayatta kalmasına yardımcı olacak bu sıvı diyoruz. Evet arkadaşlar, spermatogenez olayı ve sürecin e, nasıl gerçekleştiğine dair bir bilgilendirme yapalım. Erkek üreme sisteminde seminifer tüpçüklerinde sperm ana hücreleri, yani spermatogonium dediğimiz hücreler erkek bireyler ergenlik çağına ulaşıncaya kadar beklerler ve erkek bireyler ergenlik çağına ulaştıklarında hipofizin ön lobundan salgılanan F S H hormonunun etkisiyle beraber spermatogenez, yani sperm oluşum süreci başlar. Testislerdeki spermatogoniumlar mitoz geçirerek interfaz evresini tamamlayarak birincil spermatositlere dönüşürler ve birincil spermatositlerin mayoz bir geçirmesi sonucu, mayoz birde biliyorsunuz T Y T konusu, homolog kromozomlar birbirinden ayrılır ve bunun neticesinde haploid N kromozomlu ikinci spermatosit adını verdiğimiz hücreler oluşur. İkinci spermatositler daha sonra mayoz bölünmenin ikinci aşaması olan mayoz ikiyi geçirmeye başlarlar ve mayoz ikide sadece kardeş kromatit ayrılması olacağı için yine mayoz iki sonucunda her bir hücreden iki tane hücre oluşur. Yani toplam dört tane hücre oluşur ama oluşan hücrelerin yine kromozom takımı nedir arkadaşlar? N kromozomudur. Çünkü kardeş kromatit ayrılmasından dolayı her bir hücrede birer takım kromozom gözlenir. Bunlara da spermatit adını veriyoruz arkadaşlar. Spermatit adı verilir ve spermatitler epididymis kanalında olgunlaşıp hareket ve dölleme yeteneği kazanırlar ve spermlere dönüşürler. Evet, tabloda arkadaşlar bunu görüyoruz. Sperm oluşumu, sperm oluşumu şöyle tabloda bakalım tekrardan. Spermatogonium birincil spermatosite dönüştü. İnterfaz var bu arada. D N A işlenmesi falan var. Mayoz bir gerçekleşti. İkinci spermatositler. Mayoz iki gerçekleşti. Kardeş kromatit ayrılması. Spermatitler ve epididymis kanalında olgunlaşıp, farklılaşıp hareket ve dölleme yeteneği kazandılar ve spermlere dönüştüler.
Sperm oluşumu erkeklerde dediğim gibi ergenlikte başlar ve yaşamları boyunca arkadaşlar devam eder. Tabii ki insan yaşlandıkça, erkek birey yaşlandıkça metabolizması yavaşlayacaktır ve sperm oluşum miktarı ya da spermlerin kalitesi, hareket yetenekleri, dölleme yetenekleri ne yapacaktır arkadaşlar? Düşecektir. Ama yine de ömürleri boyunca erkeklerde sperm oluşumu devam eder. Arkadaşlar bir spermin yapısına baktığımızda bölümleri spermin baş, boyun ve kuyruk olmak üzere üç kısma ayıracağız arkadaşlar. Baş, boyun ve kuyruk kısmı. Spermin baş kısmının uç bölümünde akrozom adı verilen yumurtanın zarında delik açacak olan arkadaşlar enzimlerin bulunduğu bölümü görüyoruz. Akrozom yumurtayı çevreleyen zona pellucida adını verdiğimiz tabakada delik açacak ve sperm zarıyla yumurta zarının kaynaşmasına yardımcı olacak. Delik açıldıktan sonra sperm zarıyla yumurta zarı kaynaşır ve spermin haploid kromozomlu çekirdek kısmı yumurtanın içine girer. Arkadaşlar boyun bölgesi mitokondrinin yoğun olduğu bölüm. Mitokondriler ne sağlayacak? A T P. Bu A T P de spermin kuyruk kısmının hareket etmesini sağlayarak fallopi tüpünde, dişi üreme kanalında fallopi tüpüne doğru arkadaşlar vajinadan başlayıp fallopi tüpüne doğru spermlerin hareket etmesine yardımcı olacak. Döllenme esnasında boyun ve kuyruk kısmı yumurtanın içine girmez. Bu nedenle arkadaşlar unutmayalım, döllenme sonucunda meydana gelen zigottaki mitokondriler, mitokondrilerin spermle bir ilgisi yoktur. Mitokondriler kime aittir? Mitokondriler anneye aittir arkadaşlar, yumurtaya aittir. Herkesin mitokondri D N A'sı annesinin mitokondri D N A'sıyla özdeştir diyebiliriz. Erkek üreme sisteminde hormonal düzenleme mekanizması nasıl çalışıyor? İsterseniz buna bir göz atalım arkadaşlar. Hemen beraber. Evet, erkeklerde üreme süreci arkadaşlar ne zaman başlar? Ergenlikle beraber başlar. Ergenliğe ulaşan bir bireyde hipotalamustan üreme hormonu salgılatıcı hormon G N R H salgılanır. Bu hipofiz bezine pozitif bildirim yapar. Hipofiz bezinden ne salgılanır? F S H salgılanır. F S H testislerdeki seminifer tüpçüklerini uyararak neyi başlatır? Spermatogenezi, sperm oluşum sürecini başlatır. Yine bu süreç zarfında Hipotalamustan salgılanan üreme hormonu salgılatıcı hormon hipofizi yine pozitif bildirimle uyarıyor. Bu defa hipofizin ön lobundan L H salgılanıyor. L H testislerdeki Leydig hücrelerden testosteron üretiyor ki bu hormon sperm oluşumu ve olgunlaşmasının yanı sıra aynı zamanda da sekonder karakterlerin ortaya çıkmasını sağlar. Arkadaşlar kandaki testosteron miktarı belirli bir değere ulaştığı zaman hipofize ve hipotalamusa negatif bildirim yaparak F S H ve L H üretiminde ne yapar gençler? İnhibe eder diyoruz. Bu arada F S H'ın miktarı kanda eşik değere ulaştığı zaman bir diğer engelleyici mekanizma da testislerdeki Sertoli hücrelerinden salgılanan inhibin hormonu. Bu da yine hipofiz bezine negatif bildirim yaparak arkadaşlar F S H salgılanmasını engeller diyoruz. Böylece arkadaşlar erkeklerle ilgili üreme sistemine ait ürogenital sistemle ilgili bilgilendirmeyi yaptık. Bir dahaki dersimizde dişi üreme sistemiyle devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.